İyi günler arkadaşlar. Minecraft'ın en kötü özelliği açıklandı. Ne olduğunu merak ediyorsanız hadi bakalım. Minecraft açılana kadar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara istediğiniz oyunun adını yazın. O oyuna ilgili e, bilgiler paylaşacağız. Açılsın bakayım. Sence merak edin. Minecraft'ın en kötü özelliği nedir? Bakalım. Şu an açılıyor. Hı, açıldı. Şimdi bir dünyaya girelim mesela. Buradan gösterelim. Arkadaşlar unutmayın. Ee, Minecraft'ın en kötü özelliği, yani herkesi etkiliyor, bazen etkilemiyor, bilmiyorum. O anlamda da söyleyebiliriz. Arkadaşlar ben kanalımı yeni açtım. Ee, like atıp abone olup yorum atmayı arkadaşlar unutmayın. Başka videolarım da var. Onlara bakabilirsiniz. Bana destek olursanız ben de size destek olurum. Açıklamalara bir link bırakacağım arkadaşlar. O linkten e, Robux diyesi arkadaşlar diyorum. Hediye hediye olsun. Ee, başka arkadaşlar Robux tek değil arkadaşlar. P U B G U C hilesi, Free Fire e, elmas hilesi, altın, her şey. Yani tüm oyunların hilesi var. Brawl Stars'ta belki vardır, hatırlamıyorum. Onun şartıyla abone olup like atmayı unutmayın. Video videomuz bir açılsın. E, pardon, oyun. Gerçekten Minecraft'ın en kötü özelliği de bu arazi oluşturuluyor bölümü var ya arkadaşlar. Hani oyuna giriyoruz. Bir saat açılmıyor, bekliyoruz. Minecraft'ın ikinci kötü özelliği de bu olması gerek. Yani çabuk açılmıyor.
Arkadaşlar Minecraft'ın en kötü özelliğini ben açıklamadım. Ee, feedback nokta com yayını açıklamıştı en son. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ın en kötü özelliğine hazır mısınız? üç, iki, bir. Hadi söyleyelim. Minecraft'ın en kötü özelliği arkadaşlar ekran sıkıntısı. Bakın arkadaşlar, ekran sıkıntı. Mesela bu tarafa yürüyorum. Ekran sağ tarafa dönmüyor. Bak biz döndürüyoruz arkadaşlar. Biz döndürmeyene kadar o dönmez. Mesela sola döndürelim. O dönmüyor. Biz bu tarafa döndürmeliyiz. Sonra düz yürümeliyiz. Minecraft'ın en sıkıntı olan şeyi zaten budur. Ekran sıkıntısı. Yani onu da söyleyelim. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Başka Minecraft videoları zaten her zaman atıyorum. Günde iki üç tane paylaşıyorum, yayınlıyorum. Kanalıma abone olun. Hepinize görüşürüz.